Kardeşlerim benim, nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi başlıyoruz. Selamun aleyküm. Rahmet, merhamet, güzel bir selam vereyim. Ankara'da bayraklarımı yaptırdıktan sonra 6-7 dakikalık bir video daha çekeceğim. İlmi Ledun 72. derecedeyim. Hak ordusunun imamı Mehdi'dir. Başımın üstünde bulut var. Sağ omzun üstüne Mikail, solda ise yardımcılar var ve cemali görenler de cennetlik der eskiler. Başlıyorum. Hazırlık bu kadar. Hanefi, Şafii, Maliki, Hanbali, ben Hanefiyim. İmam el Mehdi'yim. 2-3 milyon izlenme, 100-200 bin abone isterim. Sahte kanallara abone olup izliyorsunuz, sahte Mehdi'lere inanıyorsunuz. Bunlar zoruma gidiyor. Aziz Allah şefaati ya Resulullah. Peygamberin nişanı omzumdaki et beni, şu omzumdaki et beni gördüğünüz. Şöyle göstereyim iyice. Gördüğünüz gibi şu ben, tarif ettikleri ben. Dişlerim de inci gibi, sakallarım sık, kaşları hilal gibi ve kumral, Arabi biraz rengim kırmızıya çalmakta. Ben Mehdi'yim dostlar, 26 yaşındayım. İmam el Mehdi'yim. Peygamberin nişanı, omzumdaki et, beni, sakalları ve sık tarif ettikleriyim. İmam el Mehdi'yim. Vücudumdaki o 4 tane benim Mehdi olduğumu kanıtlayan video resimleri siteme attım, kendi internet siteme. Kendi internet sitemin adresini video altında vereceğim. Muhakkak ziyaret edin ve oradan bakın. Konu altına videonun yorumlarını muhakkak yapın ve videoya muhakkak beğenin ve sizlerden destek bekliyorum. O site bana aittir. Linkpaket.org, oraya attım zaten. Bu video devam. Linkpaket.org blogs Mehdi Yazam 4 resmi upload ettim ki sahte olanlar prim yapamasın. Canı gönülden 100-200 bin abone bana yeter. Selam. 1994 yılında doğdum. 19 yaşında Esma-ül Hüsna'yı ezberledim. Kur'an'ı hatmettim. Allah tarafından korunmaktayım. 3-4 yıldır, 1-2 yıldır da makama arzdayım. Dışarıda yürürken de makama aşağı alıyorlar. Çünkü sahih hadislerde belirtilen Alican'a zarar gelmesini kimse istememekte. Hazreti Muhammed'in soyundanım. Ben kıyam eden Mehdi'yim. Kur'an'da 25 tane peygamberin ismi geçmektedir. Ben ise Ali İmran Suresi, Alican, Kadir Suresi 5. ayet, Tan yani fecir, hüccetim. Bana göre 10 büyük kıyamet alameti var ve benim elimde Allah dünyaya İslam'ı hakim kılacaktır. O benim. Milyarda tekim. Hayat, nur, hayat, tane der. İlmi gaybla müceddidini destekleyen Allah'a şükrederim.
Yaratıcıma şükrederim. Allah için bilin, son 5 senedir Ankara'dayım. 200'den fazla gizli bilgi değildir kalp zikri. Çektim ve bıraktım. 200'den fazla olmak üzere 2020 yazında da Ankara'ya 2 kere yağmur yağdı. Mürşitler nerede? Hani bu sadece bir kerametim. Esmayı ezberleyenlerin cennete müjdelendiğini bilmiyorlar mı? Muhammedül Emin Kureyş 4 ve onları emin kıldı. Özelliklerimden ziyade arkadaşlık seçimi, private, zikirleriyle tanınırlar dostlarım. Bismillah. Ahlaklı, zeki, güzel ve doğru sözler inşallah. Dünya geçicidir. Genel olarak dua ve ilimle inşallah. Bu ilk videom, sizlere tavsiyem bol bol dua edin ve inancınızı kaybetmeyin. Allah'tan ümit kesilmez beyler bayanlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.